Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, yıllardır kişisel gelişim kitapları okuyorum, yıllardır workshoplara gidiyorum, yıllardır seanslar alıyorum. Hala e, arzuladığım gibi bir dönüşüm yok diyorsanız doğru videodasınız. O soruya cevaben hazırladım bu videoyu. Çünkü dönüp baktığımda kendi kişisel keşif yolculuğumda nerelerde takıldığımı gördüğüm için belki İçinizde birinizin bile hayatına dokunsa bu muhteşem bir haber benim için. Birilerinin hayatına dokunabilmek ve dönüşümüne yardımcı olabilmek. Şimdi spiritüel, bu kişisel keşif yolculuğu hem spiritüel hem de insani tarafımızı geliştiren bir öğreti olduğu için bizler bu yolculukta o kitapları okurken, workshoplara katılırken, seanslara giderken egomuz da bizimle birlikte geldiği için o da birçok bize karşı kullanabileceği birçok enstrümana, yani bilgiye sahip oluyor. Ve sonra bizler bilinçli yaratım yapmaya kalktığımızda o enstrümanları bize karşı kullanmaya başlıyor. Eğer ego hakkında herhangi bir bilgimiz yoksa ya da egoyu yönetmeyi henüz yeterince beceremiyorsak ya da öğrenemediysek ego bizi çok kolay bir şekilde bu öğretileri de kullanarak mantık çerçevesinde çok kolayca yaratımımızdan vazgeçirebiliyor. Uzunca bir dönem böyle nasıl desem köklü bir ne zamanki hedef koydum ben. O köklü hedeflerde egoma çok fazla hak verip yoldan döndüğümü gördüm. Kendi kişisel keşif yolculuğumda. O kadar çok akıllıca kullanıyordu ki bu öğret öğrendiği bilgileri. Onunla içsel rehberliğim zannedip hemfikir oluyordum. Meğersem egomla hemfikir oluyormuşum. Burada hem içsel rehberliği de tam ayırt edemediğim için ve o kadar bilgece kullandığı için bu öğrendiği öğretileri bana karşı, birlikte öğrendiğimiz daha doğrusu, ben de onunla hemfikir olup yoldan vazgeçiyordum ve geri dönüyordum ve kendi üzerimde çalıştığımı zannediyordum. Köklü bir dönüşüm istediğimde egomun direncinin de ne kadar çok direndiğini de gördüm. Ve yıllar içerisinde egomu daha net tanıdıkça, ona liderlik yapmak, koçluk yapmak, bunları öğrendikçe onu çok daha kolay, nasıl derler, ikna etmeye başladım, yönetmeye başladım. Bazen böyle yaratımlarımız, nasıl desem, çok böyle köklü olmadığı zaman o arzu ateşiyle birlikte ilerlememiz çok kolay oluyor. Ama böyle köklü hedef ve arzularda egonun direnci, eğer çok ciddi bir direnci varsa orada dirence direnç işe yaramıyor. Zaten dirence direnç e, kullandığımızda bir kere yaratım olmuyor. Burada dirence direnç yerine egoyu yönetme yoluna, onu ikna etme yoluna gitmemiz gerekiyor. Ve egomuz ikna olmadığında da o yaratım maalesef olmuyor. Egonun üstadı olmak çok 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 önemli bir konu olduğunu ben kendim bizzat yaşadım, deneyimledim, gördüm ve nerede, neden takıldığımı çok iyi anladım. İkinci bir kişisel gelişimde takıldığım nokta bağımlılık. Bağımlılık noktası da benim anlamadan sebep sonuç alanına girdiğim için. Şimdi çünkü bizler e, bilinçli bir yaratım yaparken, hedefe doğru giderken bazı egzersizler kullanıyoruz bilinçli yaratımı yapabilmek için. O egzersizleri kullandığımız için de diyelim ben geldim kırkıncı günümdeyim. Egom diyor ki hani nerede? Bir beklenti içerisine giriyorum ve diyorum ki nerede bu yaratımlar? Hani gelmedi. Sebep sonuç beklediğim için, çünkü yaptığım bir iş var ve bunun karşılığını almak istiyorum. Böyle sabırsızlığa düştüğümüz zaman aslında orada kendimizi durdurduğumuz andır. Bağımlılık diyoruz biz buna kişisel gelişimde. Ne kadar ki kurtulma bir enerjiyle o yaratımı yapıyorsak, sabırsızlıkla yap- yapmaya çalışıyorsak, bir an önce bizim olsun mantığıyla yola çıktıysak biz o yaratıma muhtacız demektir. Ve muhtaç olduğumuz hiçbir şey de bizim olmuyor maalesef. Burada da yaratımımızı bu şekilde durduruyoruz. Ama tam tersine bilinçli yaratım yaparken böyle hani çocukları görürsünüz ya, bir şeyi isterler ve ona hiç böyle muhtaçmış gibi davranmazlar ve çok da kolay elde ederler. Tıpkı kendi çocukluğumuzu hatırlarsak o çocukluğumuzda yaptığımız gibi arzulamak ama muhtaçlık alanından değil. Arzularken mesela şu anda diyelim telefonum eski, ya şu şu şöyle bir telefonum olsa ne kadar güzel olurdu benim hayatımda demek, orada bir muhtaciyet, bir bağımlılık alanı yok. Ama telefonum çok eskidi, benim yeni telefon almak zorundayım dediğimiz zaman, eskiden kurtulmaya çalıştığımız zaman işte orada yaratımı durduruyoruz. Bir diğer konu da bu konuydu, muhtaciyet alanından yaratım yapmaya çalışmak ve bir diğeri de egomuzu yönetmek aslında, ona gideceği yolun ne kadar güzel olduğunu anlatmak ve egomuzu ikna etmek. Sizler de kendi hayatınızda bir bakın bakalım nerelerde takılıyorsunuz? Bu muhtaciyet alanında mı daha çok takılıyorsunuz, yoksa o zihninizdeki konuşmalarla mı daha çok takılıyorsunuz? Her ikisi için de yazılı egzersiz yapmanızı nacizane öneririm. Çünkü yazılı yapmadığımız zaman kafamızda bazen dalıp gidebiliyoruz ve ne üzerinde çalıştığımızın da farkında olmuyoruz. Aslında çalıştığımızı zannediyoruz sadece. Ama dönüp herhangi bir konu hakkında çalışıyorsanız, bu bolluk, bereket, para ya da ilişkiler ya da bir hastalık üzerinde, sağlık üzerinde çalışıyorsunuzdur kendinizle, ya da kilo üzerinde çalışıyorsunuzdur ya da kariyer, fark etmez. Bir bakın bakalım zihniniz ne diyor Siz hedefi koyduktan sonra, yani ego bizimle zihin aracılığıyla başlıyor devreye girmeye. Orada bir yazın bakalım. Aklınızdaki düşünceler neler? Sonra sizler bu negatif düşüncelere karşı pozitif cevapları nasıl veriyorsunuz? Bir buna bakın bakalım. Siz ego olsanız gerçekten sizin verdiğiniz cevaplara ikna olur musunuz? Birincisi bu. İkincisi de muhtaciyet alanında alanında mıyım? Eğer muhtaciyet alanındaysam orada da yazılı çalışma. Mesela bir bakın bakalım o hedef her neyse ona karşı muhtaciyetinizi kazanan kişi bak bakış açısına dönüştürebiliyor musunuz? Yazılı kağıt üzerinde. Eğer çalışmayı yaparsanız benimle yorumlarda da paylaşırsanız sevinirim. Takıldığınız noktalar olursa sorularınıza büyük bir keyifle cevap verebilirim. Kendi başınıza eğer aşamadığınız bir durum olursa da herhangi bir varoluş koçundan yardım almak çok çok akıllıca olacaktır. Çünkü bir koçla çalıştığımız zaman çok daha kolay, çok daha keyifli ve zarif alandan hem de hızlı bir şekilde yaratımlarımız gerçekleşiyor. Çünkü koç bizi hem egomuza karşı uyarıyor hem de bağımlılığımızı gördüğü için çok daha hızlı o alandan çıkıp yaratımımızı gerçekleştirebiliyoruz. Ben hep şunu söylerim. Kendi hayal ve hedeflerime doğru giderken aslında yaya gibi düşünüyordum kendimi. Böyle onlara doğru yaya yürürken bir koçla çalıştığımda tıpkı uçağa binmiş uçak yolculuğu gibi çok hızlı bir şekilde ışık hızıyla ne kadar da yaratımlar yapabildiğimi gördüm. Ve bu da beni daha çok bilinçli yaratım yapmaya teşvik etti ve yolculuğumu çok daha keyifli hale getirdi. İlk başlarda başladığımda bu gölge taraflarımı, o içsel dirençlerimi görmek beni korkutuyordu ama artık keyif vermeye başladı ve diyorum ki bugün hangi kabuğumu, hangi kayalıklarımı keşfedeceğim ve onların içinden zarifçe nasıl geçip gideceğim, yolculuğumu merak ediyorum açıkçası. Benim için çok daha keyifli bir alana dönüştü kişisel keşif yolculuğu. Bence hem keyifli hem de heyecan verici bir öğreti kişisel gelişim yolculuğu, kişisel keşif yolculuğu. Çünkü her seferinde bambaşka e, taraflarınızı tanıyorsunuz ve her seferinde bambaşka kabuğunuzu atıyorsunuz ve özünüze doğru, o ışığınıza doğru muhteşem bir şekilde ilerliyorsunuz. Umarım videom faydalı olmuştur. Size de iyi çalışmalar diliyorum. Kendi üzerinizde keyifli çalışmalar diliyorum. Unutmayın, siz bu dünyadaki en değerli projesiniz. Kendi üzerinizde çalışırken bunu kendinize hatırlatın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.